Bu sefer toplumun bölünmesi için bir araca dönüşüyor. Ve bin otuz bir senesinde Kurtuba halkı toplanıyor, diyor ki halifelik bu haliyle bize fitneyi davet etti. Dolayısıyla biz böyle bir halifeliği istemiyoruz diyor ve Emevi sülalesini kovuyorlar. Yani tarihte ilk halifelik ilgası aslında bu şeyde başlar, Endülüs'te başlar. Bundan sonra toplum tabii siz tesbihin e, imamesini söktüğünüz zaman ne olacak? Taneler dağılacaktır. Toplumun ne kadar mahalli e, güç odakları varsa artık toparlayıcı bir güç olmadığı için, sistem çöktüğü için herkes kendi bağımsızlığını ilan etmeye başlıyor. Bu Osmanlı'daki beylikler döneminde. İşte bu durum kuzeydeki Hristiyanlar açısından bir altın tepsi üzerinde sunulan fırsat. Çünkü Hristiyan kuzeyde belli bir coğrafyaya sıkışmış, ziraata çok fazla uygun olmayan bir coğrafya, fakirlik kol geziyor. Bir de öteden beri taşınan bir fikir var. Burası bizim toprağımız. Müslümanlar da böyle birbiriyle kapışınca, çünkü o herkes bağımsız devlet ilan ediyor ama kimse yerinde durmuyor ki. Ondan sonra ikinci adım büyük olanın küçük olanı yutma hamlesi. Peki ne olacak, nasıl yutacaksın? Bazen askerin yetmiyor, bu sefer kuzeydeki Hristiyana gidiyor. Diyor ki ya bize bir miktar asker veriyor. Peki sen ne vereceksin? Ben de sana haraç vereceğim. Başka? Şu kadar kale vereceksin. Şimdi ilk seferde ya bir sefer vermekle bir şey olmaz diyor. Zaten bu sefer biz verirsek öbürünü yutarız. Oradan alacağımız vereceğimizden daha fazla. Ama kardeşim kırkın üzerinde böyle devletçik var. Bunların her birini siz kuzeydeki Hristiyanlarla anlaştığını düşünün birbirlerine karşı. Hatta kitaplarda vardır kayıt olarak. Bir, o devletçiğin başındaki emir elçilerini gönderiyor Kastilya Kralı'na. Kastilya Sarayı, e, Kastilya Kralı Sarayı'nda bu emirle görüşürken öbür Müslüman emirin elçileri bu sefer gidiyor. Aynı kişiden yardım talep etmek için. Birbirlerine karşı. E kral da burada hangisine yardım edersen bir sonraki hamlede daha karlı çıkarım hesabını yapıyor. Ona göre yardım ediyor. Bir, asker veriyor. Karşılığında haraç. İki, bağımlı hale getiriyor. Bu işte bizim paryalaşma dediğimiz süreci. onuncu yüzyıla döndüğümüz zaman Endülüs Hristiyan devletleri paryalaştırıyor. Fakat on birinci yüzyıla girdiğimiz zaman artık Hristiyanlar Müslüman devletçikleri paryalaştırıyor. Ve arkasından Müslümanların birbiriyle çarpışarak güçlerini kendi aralarında heba ettiklerini, Ödedikleri vergilerle de kendi hazinelerini güçlendiklerini gördükleri zaman şu kararı veriyorlar. Artık Endülüs topraklarını geri alma zamanı gelmiştir. Ve o hamleyi başlatıyorlar. Bu hamle bin doksan senesinde, bin seksen beş senesinde başlıyor. Endülüs'ün en önemli şehirlerinden birisi olan Tuleytula, bugün Toledo olarak isimlendirilmektedir. Etrafındaki yetmiş seksen tane başka yerleşim merkeziyle birlikte Hristiyan hakimiyetine giriyor. En e, Toledo için ya da Tuleytula için söylenen ta Roma döneminden beri bir söz vardır. Kim Toledo'ya hakim olursa İspanya'ya hakim olur. Çünkü stratejik önemi çok fazla ve İspanya'nın tam ortasında. Bu hakimiyet tesis edildikten sonra bu sefer asıl tehlikeyi o zaman fark ediyor Müslüman emirler. Ve bunun üzerine o sırada Kuzey Afrika'da kurulmuş olan Murabıtlar Devleti var. Berberi bir devlet. Lemtune ya da Sanhacirler kabilesinin kurduğu bir devlet. Bunlardan yardım istiyorlar. Bunlar geliyorlar, yardım ediyorlar. Hatta Hristiyanlar karşısında zafer kazanıyorlar ama Toledo'yu geri alamıyorlar. Fakat geri dönerken telkinde ve tavsiyede bulunuyorlar. Kendi aranız, aranızdaki ihtilafları bitirin, biz sürekli gelip gitmeyelim diye. Ama bunlar çekildiği zaman onlar kendi aralarındaki ihtilafa tekrar dönüyorlar. Bu sefer de ne yapıyorlar? Tümden Endülüs coğrafyasını ele geçirmek üzere İspanya'ya geçiyorlar ve yetmiş beş sene Hristiyan devletlere karşı Endülüs'ü korumak için mücadele ediyorlar. Onlar bu mücadeleyi yaparken Kuzey Afrika'da bu sefer ikinci bir Müslüman güç ortaya çıkıyor. Bakınız, Murabıtlar Malikilik mezhebine sımsıkı sarılmış, İslam'ı ihya etmek için kurulmuş bir devlet ocağı oraya ve çok büyük hizmetleri var. İslam'ın yayılması açısından. Ama onların bir takım davranışlarını dine aykırı bulan başka bir hareket çıkıyor. Bunların ismi de muvahhidler. Yani Allah'ı birleyenler hareketi. Kime karşı çıkıyor? Murabıtlara karşı. Murabıt kelimesi nereden geliyor? Ribat'ta yaşıyor. Ribat dediğimiz yer hem Allah'ın dininin öğrenildiği, yaşanıldığı yer hem de düşmana karşı mücadelenin yapıldığı yer. Asıl manası atın bağlandığı yer. Bu sarıklı mücahitler deriz ya, işte o tip insanların bulunduğu yer. Bir süre sonra bu muvahhidler hareketi ortaya çıktığı zaman murabıtları müşrik ilan ediyorlar. Bunlar da savaşmanın helal olduğu, kadınlarını kızlarını esir almanın, cariye etmenin, erkeklerini efendim köleleştirmenin caiz olduğuna dair fetvalar yayınlıyorlar ve Kuzey Afrika'da onların varlığına karşı bir harekete geçiyorlar. Sonuçta Endülüs'te Hristiyanlara karşı mücadele eden murabıtlar bu sefer Kuzey Afrika'ya dönmek zorunda kalıyorlar. Veya oradaki askerlerini Kuzey Afrika'ya çekmek zorunda kalıyorlar. Ve Endülüs sahipsiz tekrar bir beylikler dönüyor.
Muvahhidler hangi mezhep? Var mı Veya öğretim.
Onlar eklektik. Yani biraz Mutezile'den inanç konusunda etkilenmişler. Mehdilik konusunda biraz Şia, Şiilikten etkilenmişler. Malikilikten etkilendikleri hususlar var ama daha ziyade eklektik bir yapı. Sonra Murabıtların yerini bunlar alıyor. Endülüs'ün savunma görevini de bunlar üstleniyorlar. Ama hep biz deriz ya men dakka dukka diye, kim işte bir kapıyı çalarsa onun kapısı da bir gün çalınır diye. Murabıtlara karşı bir hareket ortaya çıkmıştı. Bunlara karşı da yine Kuzey Afrika'da üç tane hareket ortaya çıkıyor. Ve bunların Endülüs'ü koruma mücadelelerini bitiriyor. Dolayısıyla bunlar artık Kuzey Afrika'daki mücadeleyle meşgul olmak zorunda kalıyorlar. bin iki yüz altmışlı yıllarda da tamamen yıkılıyor. Yerine üç tane ayrı devlet kuruluyor. Sonuç bin iki yüz elli iki senesine geldiğimizde Endülüs'ün ne kadar büyük şehri varsa üç dördü hariç Hristiyanların eline geçiyor. Ne kadarlık bir süre içerisinde? elli senelik bir süre içerisinde. Ondan sonra Nasriler dediğimiz, bizim literatürümüzde daha çok Ahmeriler ya da Beni Ahmer olarak bilinir. Gırnata, Meriya, Malaga ve e, Cebeli Tarık'a hakim olan küçük bir Akdeniz kıyısında küçük bir devletçik kuruluyor. Bu devlet de iki yüz elli sene yaşıyor. Ama Endülüs medeniyetinin birikimlerini devraldığı için, miras aldığı için siyasi tarih açısından etkisi ayrıca tartışılabilir tabii. Çok fazla etkili değil ama çok kurnazca bir politika uyguluyor. Bugünkü Körfez ülkelerine benziyor biraz. Kuveyt'e mesela. Kuveyt'in ne gücü var normalde? Hiçbir gücü yok. Nüfus olarak da sıksan canı çıkar. Ama bir bazen oraya yanaşıyor, bazen buraya yanaşıyor, kendi varlığını devam ettirmeye çalışıyor. Ama birisi hakikaten karar verirse bu sana ermenidir diye hemen ortadan kalkabilir. Nitekim bin dört yüz doksan iki yılında gelindiğinde Hristiyan e, devletler zaten birleşmişti. bin dört yüz yetmiş dokuz yılından itibaren birleşmişlerdi. Diyorlar ki bu ülkede, yani Endülüs'te, İspanya'da Müslüman varlığı son bulmalıdır. Burası siyaseten birleşmelidir diye aşağı yukarı bir yirmi sene içerisinde bu devlete de son veriyorlar. Ve bin dört yüz doksan iki Gırnata Devleti'nin ya da Nasriler Devleti'nin efendim yönetim merkezi olan Elhamra Sarayı'nın burçlarına e, gümüş renkli haçın dikildiği bir zaman dilimi. Ondan sonra bir yüz sene daha orada Müslüman varlığı devam ediyor. Siyasi varlık bitti artık. Fakat bütün anlaşmalarda orada kalan Müslümanlara dinlerini, örflerini, hukuklarını yaşama taahhüdü verilmiş olmasına rağmen Kilisenin baskısıyla bir karar alınıyor. bin beş yüz iki yılından itibaren, bunun değişik sebepleri var. Şimdi onlara girersek içinden çıkamayız. bin beş yüz iki yılından itibaren İspanya'da kalan Müslümanların zorla Hristiyanlaştırılma süreci var. Ve bu süreç bin beş yüz yirmi dört yılında tamamlanıyor. Dolayısıyla bin beş yüz yirmi dört yılında İspanya'da kim kaldıysa hepsi Hristiyan kabul ediliyor. Buna rağmen insanlar gizlice evlerinde Müslümanlıklarını devam ettirmeye çalışıyor. Ayrıca bir gün davet ederseniz bu trajedi nasıl yaşandı, neler oldu, onun üzerinde durabiliriz. Ama orada işte bu Engizisyon mahkemelerinin devreye girmesi. Kimler acaba Müslümanlığını yaşatıyor? Kimler kilisede çocuğunu vaftiz ettikten sonra eve döndüğünde tekrar çocuğuna Müslüman ismi veriyor? Kimler efendim dua ediyor? Kimler namaz kılıyor? Kimler Arapça şarkı söylüyor? Kimler hamama gidiyor? Veya kimler elini yıkıyor? El yıkama abdestin bir göstergesi olarak görülüyor. Bütün bunlar takip ediliyor. Veya komşular tarafından Engizisyon görevlilerine haber verilerek yargılamalar döneminin önü açılıyor. Ve bu mahkemeler çok sayılı insan, yani binlerce diyebiliriz, ama tam yüz bin demeyeceğim, üç yüz bin demeyeceğim ama binli rakamlarda ifade edilen sayıda insanları ya kazığa oturtmak ya da diri diri yakmak suretiyle cezalandırılıyor. Onun dışında toprakları gasp edilenler, hapse atılanlar, efendim.
Hocam bu konuda e, bir de Amerika e, Engizisyonu diye bir çalışma yapılmasına ihtiyaç olduğunu düşünüyorum.
E şüphesiz oraya gidenler de var çünkü.
Tabii e, yani o da çok etkili.
Oraya, oraya da gidenler var. Meksika'ya, Küba'ya, ondan sonra e, Güney Amerika'ya giden e, bu Morisco dediğimiz insanlardan insan çalıştırmak için götürüyor.
Evet.
Maden ocaklarında veya başka e, çiftliklerde. Neticede bakılıyor ki bütün bu baskılara rağmen Müslümanlık tamamen yok edilmiş değil. Bunun üzerine şu karar veriliyor. Biz bunları ülkeden tamamen çıkartmalıyız. Nasıl siyasi birliği sağladıysa dini birliği de sağlamakla mükellefiz. Onun üzerine bin altı yüz dokuz senesinde bir fermanla bütün Müslümanların kovulması kararlaştırıldı. Ve orada kovulan Müslümanlar bin altı yüz on dört senesine kadar Osmanlı topraklarına, Tunus, Cezayir, kısmen Libya, Selanik, işte Bosna Hersek, İstanbul, Adana, buralara yerleştiriliyorlar. Ondan sonra tabii çok az sayıda da olsa yine İspanya topraklarında kalan Müslümanlar var. Daha sonraki on yedinci yüzyıldaki bazı Engizisyon kayıtlarında onların ismine tesadüf ediyor çünkü yargılanıyorlar. <clears throat> Şimdi bu oradaki Müslüman varlığıyla alakalı hem siyasi hem de efendim sosyal varlık olarak tespitlerimiz. Şimdi günümüzde İspanya'da Müslümanların durumu nedir ona geçmeyelim çünkü o ayrı bir konu. Peki bu Endülüs'te biz ne kadar oldu? Ben saate çok bakamadım. elli dakika. O zaman biraz da medeniyetten bahsedeyim. Ee, ondan sonra şey olsun efendim. <laughs> Biraz da medeniyetten bahsedeyim. Ondan sonra sorular gelince belki başka hususlarda konuşma fırsatı olacak. Şimdi artık şunu biliyoruz. Müslümanlar Endülüs'e girmişlerdi. Orada bir medeniyet kurmuşlardı. Peki bu medeniyete hayatiyet veren, bu medeniyetin inşasında etkili olan faktörler nelerdir? Bunlar tabii sıraladığı zaman onun üzerine çıkartılır. Ama ben kendimce önemli gördüğüm üç tanesine değinmek istiyorum. Bunlardan bir tanesi, konuşmamın bir yerinde de ifade ettiğim gibi, bu bir arada yaşama tecrübesidir. Biz aslında İslam literatürde buna bir arada yaşama tecrübesi demiyoruz. Zimmi hukukunun uygulanmasıdır. Bu Kur'an-ı Kerim'in bir emri, Hazreti Peygamber'in bir uygulamasıdır. Dolayısıyla zimmi hukukunu hiçbir Müslümanın değiştirme hakkı yoktur. Peygamber nasıl uyguladıysa o şekilde uygulamakla mükelleftir. Bunun tek istisnası zimmi statüsüne giren kişi ya da kişilerin kendilerine tayin edilen veya kendilerine tanınan hakları, e, hakların içinde yer aldığı anlaşmayı ihlal etmeleri, yani bozmaları. Zaman zaman tarihte bunlar yaşanmıştır. Ama gördüğümüz manzara şu ki, sadece İspanya'da ya da Endülüs'te değil, Müslümanların fethettiği bütün coğrafyalarda zimmi hukuku tatbik edilir. Bu hukukun önemi ne? Bu hukukun önemi şu: Müslümanların uygulamasına kadar dünyada hiçbir ülkede ve Müslümanların uygulamasından sonra insan, temel insan hakları kabul edilene kadar dünyanın hiçbir ülkesinde, istisnasız hiçbir ülkesinde başka hakim olan dinin dışındaki insanlara devamlı olarak hak hukuk garanti eden bir sistem yoktur. Biz ilk defa İslam hukukuyla, zimmi hukuku suretiyle Müslüman olmayanların, yani hakim unsur olmayanların hakları, hukukları devamlılık arz eden bir garantiye kavuşturulmuştur.
Peki ondan önce ya da ondan sonra hiç mi bu devletlerde, yani Müslüman olmayan devletlerde başka dinlerden insanlar yoktu? Elbette ki var. Yahudisi var. Efendim, Yahudi olmayan başka dinlere mensup insanlar, ama bunların hak ve hukukları iş başında bulunan idarecilerin inisiyatiflerine bağlı. Eğer iş başındaki insanlar insaflı, adaletli insanlarsa kendi emri altında yaşayan insanlara hak hukuk tanıyor. Ama günün birinde başa bir zalim veya çok fanatik bir hakim dinin mensubu geçtiği zaman bu sefer de imha dahil çok değişik yöntemler uygulayarak cezalandırma yapabilir. Onu ondan engelleyen ahlaki bir takım tavsiyelerin dışında hiçbir kural yok. İslam'ın burada getirdiği temel mesele ahlaki olmanın dışında bir hukuki düzenleme getirmiş olmasıdır. Dolayısıyla hiçbir Müslüman idarecinin kendi idaresi altında yaşayan gayrimüslim unsurlara keyfi olarak, anlaşmalara aykırı olarak bir tasarrufta bulunma hakkı yok. Ha şunu söyleyebiliriz. Ya tarihte hiçbir haksızlık yapan, efendim e, hakkı hukuku tanımayan idareci çıkmadı. Elbette ki çıktı. Yani zalim Haccac dediğimiz adam, bırakın siz gayrimüslimi, Müslümana zulmetti. Veya onun gibi başka insanlar da çıktı. Ama bunlar tarihin genelini teşkil etmiyor. Bu gibi örnekler tarihimizde var. Fakat tarihin geneli bunlardan ibaret değil. Ana akım, ana istikamet, zimmi hukukunun uygulanması istikametindedir. Bazen baştaki yöneticilerin daralttığı hususlar olabilir, tedbirler alma durumu söz konusu olabilir. Ama genelde hak ve hukuk kabul edilmiş. Bu neyi temin ediyor? Bu idare ettiği insan